Sen beni mi bekledin bu saate kadar?
Kesme ne olur. Devam et hadi, çok güzel.
Güneşin alevden saçları aşınca karşıki tepeden gölgeler sarar yamaçları, ürkerim gelecek geceden. Bütün dertler beni bekler yatağımın başucunda. Esir kalır hep dilekler kaderimin avucunda. Teselli etmiyor gönlümü ne yıldız ne de ay bu gece. Beklerim hasretle gülümü, yalvarıp göklere her gece.
Hiç bu kadar güzel uyanmamıştım.
Sen benim yanımdan hiç ayrılma, tamam mı? Her kapıyı açtığımda seni göreyim. Uyurken, uyanırken hep yanımda ol.
<laughs> Ne oldu, sen yine bülbül olmuşsun. Şalgamdan mı yoksa?
Mira'dan.